Eylül, anneye yemek yapar mısın bir tane? Ne yapıyor Eylül? Ay, kapatamadın mı? Al bakalım anneciğim bunu. Anneye havuçlu yemek yapar mısın? Eylül, hadi bakalım anneye yemek yapalım. Tabakları yıkayabiliyor musun anneciğim sen? Nasıl yıkıyorsun tabakları? Evet. Sonra nereye koyuyoruz yıkadığımız tabakları? Ona mı koymak istiyorsun? Hadi onu da yıka bakalım. Al bakalım ben sana vereyim. Yıkadığın tabakları koy içine. Aferin. Başka da yıka. Başka tabakta yıka. Kaşık yıka. Evet. Başka neler var? O domatesin diğer parçası nerede acaba? Kaşıkları mı yıkıyorsun anneciğim sen? Bravo Eylül'e. Bardaklar nerede anneciğim? Bardakları bul bakalım. Eylül, bardaklar nerede? Kayboldu mu yoksa? Aferin benim kızıma, ne güzel topluyor. Eylül. Oynamak mı istemiyorsun? Anneye bak bakalım Eylül. Annesi. Hadi bakalım toplasın Eylül, toplasın. Ay dökülüyor diğerleri. Diğerleri dökülüyor Eylül. Aferin Eylül'e. Topla bakalım, toplasın. Aa, koca kız ağzına mamasını aldı. <laughs> Çok ayıp değil mi? Çıkar anneciğim o mamayı. Çıkar bir tane. Aa, Eylül. Bye bye.